Madem beni istemiyor, geri dönmemi istemiyor. Ben geri dönülmeyecek şeyler yaparım.
Benim için endişelenecek bir durum kalmadı yani.
Kin dolu, nefret dolu biri lazım.
Yeni bölümde neler olacak, dizi bitmesin diyenler like atmayı unutmasın. Zeynep, Halil İbrahim'e dönmemekte kararlıdır. Halil İbrahim Zeynep'i ikna etmeye çalışsa da Zeynep onu artık istemediğini söyler. Halil İbrahim acısıyla yüzleşip yoluna Zeynep olmadan devam etme kararı alır. Zeynep ile Halil İbrahim'in aşkı bitecek mi? Didem ile yemeğe çıkan Halil İbrahim'i Zeynep restoranda görür. Plan üstüne plan yapan Nihat bir anlaşmayla Halil İbrahim'i alır. Halil İbrahim, Nihat'ın elinden nasıl kurtulacak? Halil İbrahim, kendi içindeki karmaşayla ve dışarıdan gelen baskılarla mücadele ederken, Zeynep'in de duygusal iniş çıkışlar yaşadığı açıktı. İki tarafın da kendi hayatlarını düzene koyma çabası içinde oldukları bir dönemde gelecekleri belirsizdi. Ancak belki de bu karmaşık süreç her ikisinin de gerçek isteklerini ve duygularını daha net bir şekilde görmelerine yardımcı olacaktı.